Ben bunları yerleştireyim. Bahçe çok güzel olmuş. Tam Süsen ablanın hayal ettiği gibi.
Ya değil mi?
Sen bir de burayı gece gör. Işıl ışıl olacak.
Amca.
Ha?
Getirdim istediğin kabloyu.
Hah, ver oğlum ver. Tamam sen bırak. Sen üstünü batırma. Ver bana.
Abi sen şimdiden giyinmişsin. Akşama kadar kırış kırış olur bu gömlek.
Benim fıstığım abisi için bir kere daha ötüler. Ne olacak yani?
Sen şimdi burayı bırak da kızlara bak. Şimdi onlar süs püs burayı unutmuşlardır.
Merak etme babaanne. Herkes görevin başında, sıkıntı yok. Akif amcalar geldi.
Vay, vay. Vay bu ne güzellik ya.
Ay çok güzel olmuş.
Hoş geldiniz Akif Beyciğim.
Ya ne kadar güzel olmuş buralar ya.
Amcamlar sağ olsun sabahtan beri uğraşıyorlar.
Aa, balonlara bak.
Çiçek kızım düşeceksin evladım.
Tamam babişko.
Ay yerim ben seni.
Ah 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 bu pek dillenmiş. Kime çekmiş acaba?
Babasına.
Akif Bey isterseniz siz buyurun oturun. Bizim az biraz daha işimiz var, ondan sonra gelelim yanınıza.
Tamam, tamam.
Hadi geç,
Hadi bakalım. Vay be Ömer'im be. Vay be Ömer'im.
Ablanı da.
Ah. Sonunda evleniyorsun ha.
İnşallah Akif amca. Baktık nikah dairesine gidemiyoruz, bari buraya getirteyim dedim. Öyle çözeceğim artık.
Vallahi en doğrusunu yapıyorsun biliyor musun? Gel sen azıcık konuşalım. Gel şöyle bir gel bakayım. Sen bu... Ha? Hadi oyna kızım.
Bahar ablana at.
Sen ne yaptın ya bu hastane işini?
Birkaç hastaneyle görüştüm de çok hoşuma gitmedi ya.
Ha, şimdi bak benim bir arkadaşım var. Yakında bir arkadaşım Selçuk Hoca. Önemli bir vakıf üniversitesinin rektörü. Senin CV'yi gördü. Düğünden sonra mutlaka tanışmak istiyor seninle.
Çok teşekkür ederim Akif amca, çok sağ ol.
Vallahi oğlum ben bir şey yapmadım ki. Senin CV'yi gören zaten hayran oluyor ya. Vay be. Yeni evin burası ha. Nereden nereye? Helal olsun oğlum. Sana helal olsun.
Al hayatım. Al yavrum.
Bu sefer ne oldu?
Ya rejiye ata binmeyi bilmiyorum demeyi unuttum. Sonunda ne oldu? Bindim. Sonuç bu.
Geçmiş olsun.
Hayatım başka bir şey var mı içeride?
Yok az bir şey kaldı ya, sen git.
Tamam.
Vedalaşalım mı artık abiciğim?
Abim yarışmadan kazandığı parayı zamanla büyüttü ve bu kez daha güvenilir bir kooperatife girdi. Süsen ablayla beraber hem okudular hem de çalıştılar. Artık yeni evimize geçme vaktimiz gelmişti. Çocukluğumun geçtiği bu küçük evimizle vedalaşmak zorundaydık. Neden güldün abi?
Ne garip değil mi? Bu küçücük kümese koskocaman bir hayat sığdırdık. Amca, biz şu kümeste kalabilir miyiz?
Biz burada mı yatacağız?
Evet.
Ama burası çok pis. Çok da karanlık.
Bir güzel temizleriz ablacığım burayı. Daha iyi bir lamba takarız. Bir döşek atarız. Mis gibi olur.
Tabii abicim. Hatta bak duvarlara resim de çizeriz. Ya ağaçlar, çiçekler falan ha.
Gökyüzü de çizerim mi? Burada hiç pencere yok.
Tabii abim yaparız. Değil mi abi? Çok güzel olur. Olur. Ne isterseniz yaparız.
Abi, uykum geldi.
Uyu bir tanem kucağımda gel. Günaydın.
Günaydın amca.
Günaydın amca.
Aa, ben de size sandviç yapmıştım ama.
Sağ ol amca, koy sonra yeriz onu da.
Ha, tamam ya.
Abla, Ömer abi. Evimiz çok güzel oldu. Amcam yaptı. Pencere de var artık.
Amca sen ne yaptın ya?
Size ev yaptım. Nasıl, beğenmediniz mi?
Çok güzel olmuş.
Oy kuzum.
Amca soba da kurmuşsun, çok sağ ol be.
Fadırım, burası bayağı ortam olmuş ha. Kuzen, oğlum burada var ya bir parti veririz.
Ay abartma be.
Yıkacağım burayı. Yarın boşaltın.
Abi, abi ne olur yıkmasın. Amca, amca ne olur atma bizi buradan. Yıkma evimizi. Kalacak başka hiçbir yerimiz yok. Sokakta kalırız biz. Amca ne olur üşürüz biz.
Cebimizde 5 kuruş para yok. Çay bile içemiyoruz, çay. Ayakkabımın altı delik ya, altı. Yapıştırıyorum, yapıştırıyorum yine su alıyor lan. Çok bir şey istiyorum ya. Karnım acıkınca bir tane simit istiyorum. Çok bir şey istiyorum. Bir tane simit be, simit be.
Tam markette ekmekli sütü ödüyorum. Tam arkamda böyle pat küt konfeti patlattılar.
Konfeti mi?
Ha konfeti. Sonra bir baktım etrafıma toplandı insanlar. Meğerse dükkanın birinci müşterisiymişim kızım. Şans ilk defa yüzüme güldü be.
Sonra da hediye diye bunları mı verdiler?
<laughs> Aynen öyle.
Gofret de koymuşlar.
Var kızım, her şey var. O zaman Türkiye'nin en iyi aşçıları. Haydi mutfağa, haydi.
Anneler günü kutlu olsun anne.
Anneler günü kutlu olsun mis kokulu. Küçücüksün. O zamanlar tek koluma sığıyordum biliyor musun? Yeni hayatımıza hazır mısın abiciğim?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa yeşillerde var arayıp bulana. Dünya sanki sırtımda, sanki herkes karşımda.
Hayat hepimiz için sürprizlerle doluydu.
Yoruldum bu yaşımda.
Ailecek gideceğimiz upuzun bir yol vardı önümüzde.
Anne ne olur konuş benimle, en azından rüyamda vesile tutunmama. Öyle yine de ışık aramakla geçecek hayat ne de olsa yeşillerde var arayıp.